Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeği için harika bir tarif paylaşacağım. Fırında soslu köfte patates, hem sosu ile hem köftesiyle çok lezzetli, hem de bir o kadar pratik bir tarif. Şimdi 500 gram kıymamı kabıma aldım. İçerisine bir adet yumurta ekliyorum. 3 yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Burada da baharatlarım var. Yarım çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı karabiber ve 1,5 çay kaşığı da kimyonumu ekliyorum. Ve de 1 adet orta boy soğanımı rondodan iyice geçirdim ve soğanımı ekliyorum. Son olarak da biraz maydanoz ekliyorum. Şimdi köftemi yoğurmaya başlayabilirim. Köftemin güzel olması ve baharatlarımın güzelce karışması için iyice yoğuruyorum. Köftemi güzelce yoğurdum. Şimdi ben patateslerimi yaparken köftemi de bir yerde dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde orta boy patateslerim var. Toplamda 8 tane. Patateslerimi ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde doğruyorum. Kalınlığı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bütün patateslerimi doğruyorum. Patateslerimi doğradım. Şimdi köfteme şekil vermeye geçebilirim. Köftemden şu boyutta parçalar alıyorum. Elimde ilk önce biraz yuvarlayıp daha sonra bu şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi tepsimi alıyorum ve kalan bütün köftemi bu şekilde yapıyorum. Bütün köftelerime şeklini verdim. Şimdi ben şu şekilde yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Borcamıma hafifçe bir yağ döktüm. Güzelce yağlıyorum. Şimdi köfte patatesimi dizmeye başlayabilirim. Bir dilim patatesimden alıyorum ve üzerine köfteyi koyuyorum. Bu şekilde borcamıma dizmeye başlıyorum. Tekrardan bir tane patates ekleyip yine köftemden koyuyorum. Zaten gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde zorlanmadan şekil verilebiliyor. Bir patates, bir köfte olacak şekilde hepsini diziyorum. Köfte patatesime şekil verdikten sonra sosunun yapımına geçiyorum. Burada bir buçuk su bardağı suyum var. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum ve biraz da karabiber ekliyorum. Şimdi güzelce hepsini karıştırıyorum salçalarım içinde eriyinceye kadar. Daha sonra içerisine bir diş rendelenmiş sarımsak ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Son olarak borcamımın ortasına 4 adet dilimlediğim domatesimi ve 2 adet dilimlediğim biberimi ekliyorum. Artık hazırladığım sosumu da dökebilirim. Bütün her yerine gelecek şekilde sosumu güzelce döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dibinde hala salça var. Bunun için yarım su bardağı daha su ekleyip karıştırıp tamamını üzerine döküyorum. Şimdi ıslattığım ve suyunu sıktığım yağlı kağıdımı patates köftemin üzerine örtüyorum. Her yerini kapatıyorum. Bu köftemin, domatesimin ve de biberimin yanmasını engelliyor. Ayrıca buharın da içinde kalmasını sağlıyor. Şimdi güzelce yağlı kağıdımı kenarlardan sıkıştırıyorum. Köfte patatesim artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 1 saat kadar pişiriyorum. 45 dakikadan sonra yağlı kağıdı kaldırıp 15 dakikada bu şekilde pişiriyorum. Yemeğimi fırından çıkarttım. Gayet güzel pişti. Görüntüsü de harika. Hem de çok lezzetli köftelerim de gayet sulu, hiçbir şekilde kurumadı. Akşam yemeği için yapabileceğiniz çok pratik, çok harika bir lezzet. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.